yüz yirmi yıllık
A, gel aşağıya mı? Faik abi gel.
altında kazanlar var, su var içinde.
Su var.
O su kaynadıkça buhar yapıyor, buharla pişiyor. Hmm. Üzerindeki yağını da avşor çorbasında kullanıyoruz Sayın Vekilim.
Aşağı damlayan yağ.
Tabii. Damlayan yağı da avşor çorbasında kullanıyoruz.
Çorbanın ismi ne?
Avşor çorbası.
Avşor çorbası.
Evet Sayın Vekilim.
Bunları böyle atıyoruz. Bunlar pişmiş hali mi?
Bu büryanlar şu an pişmiş, dinleniyor Sayın Vekilim. İçerideki de sıcak duruyor. Şu an bunlar dinleniyor Sayın Vekilim.
Kaç günlük kuzu? Kaç aylık?
Bu bir yaşını geçmiyor Sayın Vekilim.
Geçmiyor, geçmiyor.
Tabii. Nazik olması lazım, yumuşak durması için.
Güzelmiş.
Tat, bir parça veren tadına bakın Sayın Vekilim.
Yok yok bak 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 ver ver ver.
Vereyim vereyim vekilim.
Verme verme verme.
Ya bir parça ye, bir parça ye.
O çok
Ondan değil, ondan değil.
Bir saniye.
Şurasından ver.
Bu daha lezzetli olur Sayın Vekilim.
Faik abi gel, Faik abi. Faik abi.
Bir peçete versene Bilal.
Gel abi.
Bizim günahımız nedir? Ne yapmışız bizler ya? Ne yapmışız ne? Suçumuz ne ya? Suçumuz devletin yanında olmak mı? Suçumuz insan olmak. Suçumuz ne? Ne yapmışız insanlara biz ya? Hep devletimizin yanında durduk. Hep insan gibi yaşadık. Onurlu olmak istedik ya. Onursuz olmak için hiçbir şey yapmadık ki biz. Beni buradan şu köşeye götürsünler, yüzde elli potansiyelim düşecek. Ben öleceğim ya, öleceğim. Ben öleceğim ya. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz ya? İstediğiniz nedir? Ben altmış elli sekiz senedir burada insanlara hizmet ediyorum. Suçumuz nedir ya? Suçumuz insan olmak mı? Suçumuz devletimizin yanında olmak mı? Suçumuz bu mu? E, bu işte söyleyin.
Sizin fikriniz falan almadı değil mi?
Kimse fikrimize alan yok. Malımızın, malınızın değeri bu.
Bir yıl önce
Çıkacaksınız buradan.
kamulaştırdı. Kamulaştırdı.
Bitti. Sadece bir kez gitmişiz. Ne var? İşte malınıza bu kadar değer koyuldu. Evet. Biz yap vermiyoruz. Yıktırmak istemiyoruz. Yerimizden memnunuz. Çıkmak bir lüksümüz de yok. Ama diyoruz ki biz alacağız, yapacağız, yıkacağız.
Yeni tadilat olmuş herhalde.
Ve hanımefendi.
Ne kadar para ödediniz buraya?
Şimdi ben buranın manevi değerini kimse parayla alamaz ki. Buranın yıkımında ben paranın peşinde değilim ki. Ben dedemin babamın kemiklerinin sızlaması peşindeyim. Ben bunun peşindeyim ya.
Para para ben gelmişim altmış beş yaşına. Bu saatten sonra para olsan olur, olmasan olur. Ama ben bu memlekette bir dengeyim, bir ekolum ya. Sorun Allah aşkına, çıkın Bitlis'te her insana sorun. Azmi Usta kim diye sorun insanlara ya.
Büryancı Azmi.
Ben ne yaptım? Ben özür diliyorum, oturdum karşınızda da. Bu yani. Onun için biz devletimizden hiçbir zaman için şikayetçi değiliz. Biz devletimize her zaman boynumuz kıldan ince. Ama bizden ne isteniyor? Bu memleketten ne isteniyor? Biz bunu anlamak istiyoruz ya. Biz bunu anlamak istiyoruz.
Dükkanınızı başka bir yere mi taşımak istiyorsunuz?
Hanımefendi, dükkanımı köşeden götürün öteki tarafa. Ben burada ölürüm diyorum ya. Ben bu sandalyem, benim bu sandalyem burada ben insanımla sabahtan akşama kadar haşır neşirim ya. Benim fakir fukaram hep benim burada mekanımın insanlarıdır ya. Ne isteniyor bizden? Bizim istediğimiz bu yani. Bizden ne isteniyor? Sadece bunu istiyor.
Derenin aşağıda olduğunu.
Hiçbir gerekçe, hiçbir mazeret yok. Sadece şimdi şunu söyleyeceğim Sayın Vekilim. Riskli alan diyorlar. Bir dediler ki deprem. Ondan sonra döndüler dediler ki e, ne derler ona? Dere yakını. Tamam, anladık. Dere yakınına ben en az beş altı metre uzağım. Derenin beni yıkıp götürmek gibi lüksü yok. Yani tamam, derenin üzerine açacaklar, anladık, güzelleştirecekler. Biz güzelleştirsinler, bunun da tarafındayız. Ama böyle mağdur edici bir şekilde yapmasınlar. Urus pazarında iki tane anahtar yapan bir insan çoluk çocuğuna ekmek götürüyor ya. Bu insana yer sunulsun, insana istikram sağlansın, yıkılsın. Ama böyle değil ki bu. Bu böyle değil.
Ruslar geldi, cami yıkmadı. Bunlar cami yıkmaya gelmiş. Böyle bir şey olamaz. Biz kabul etmiyoruz bunu.
Cami de mi yıkıyorlar?
Camileri de yıkıyorlar. Böyle bir şey olamaz. Burada yedi yüz elli esnaf, on bin tane insan ekmek yiyor bu ülkede.
Kaç yıllık cami? Kaç yıllık cami?
Bu memlekette.
Kaç yıllık cami?
sekiz yüz dokuz yüz yıllık camileri yıkmaya gelmişler bunlar. Böyle olmaz. Allah var yukarıda.
Düşman yıkmadı.
Bu, bu böyle bir şey olamaz.
Düşman yıkamadı ama bizler yıkıyoruz.
Rus geldi yıkmadı. Bu, bu bunlar mı yıkacak? Böyle bir şey olamaz. Yapmasınlar Allah rızası için. Bu kadar insan var burada. on bin tane insanı mağdur ediyorlar şu anda burada. Her insanın beş altı tane evladı var burada. Bunlar nereye gidecek? Nereye göç edecekler?
Benim yarın dükkanımı yıksa benim bir milyon, bir milyon, bir, bir tane ekmek.
Yatacak yerleri var mı bunların? Bunlar evleri güzel saraylarda orada burada oturuyorlar.
Birer birer.
Bu insanlar nerede oturacak? Hiç düşünen var mı bunları? Allah için.
Benim yarın fırınımı yıksalar bir milyon eve ekmek götüreceğim yok. Evde borçla almışım. Öbür evi sattım, vergiye verdim. on milyar vergi borcunu verdim. Evi sattım, vergi borcunu verdim. Bu benim şeyim böyle mi olacak? Ha?
Benim ver, verdiğim vergiyle benim evimi yıktı. Ben bu sefer neyi satayım? Tabii şey kalmadı ki elimde. Bunu da yıkacak. İki tane dükkanım var bir yancılarım. Onu da yıkacak diye sen ne yapıyorsan yap.
Diyor ki hemşerim, diyor ki Ruslar diyor işgal
Bana hiçbir şey verme. Hak verme.
Evet, Rusların işgal etmediğini şu anda onlar işgal etmeye çalışıyorlar.
Bir zulümdür.
Bir zulümdür. Biz buna karşıyız.
Bir siz için bir zulümdür. Bir siz için bir zulümdür.
Ya bizi öldürsünler daha iyi yani.
Devletimiz bunu zulüm yapıyor.
Zulüm yapıyor.
Çünkü çocuğumun nasibine oynuyor.
Bile bile konuşun.
Bir dakika, bir dakika.
Söyle hacı, hacı söyle.
yetmiş üç yaşındayım, esnafım. Niye yuvamı yıkıyor?
elli senedir esnaftır burada, elli senedir.
Sebep nedir?
Ya
Bu tapu, tapu geçersizdir. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu değil midir?
Devrilmiş boş.
Bu, bu niye böyle yapıyor? Ya devlet bana zulüm yapıyor. Yani bu,
Zorla çıkacaksınız, yıkacağız.
hiçbir kararname yok.
yani biz
Hiçbir yasal düzeneği yok.
Başka bir yolu yoktur.
ülkeden çıkıp yabancıya gidelim.
Burada sadece, evet, burada sadece insanlara bir zulüm ediyorlar.
Nereye gidelim? Zulümdür, bu zulümdür.
Para için. yirmi yıldır biz onlara oy vermişiz. Ne yapmışlar memlekete? Ya desinler ki ben bu fabrikayı yaptım.
Ya onu yapmış yaparsa yanlış.
Ben bunu yaptım. Olanı da yıktılar.
Yün satıyordu bak.
Tifti, e, geçmişte atalarımızdan kalan şeyleri devam ettirmeye çalışıyoruz.
Dükkan. Bu şimdi, bu şimdi tiftik.
Tabi bırakırlarsa. Evet, tiftik, yün yatak, yün yorgan yapıyoruz. İşte şu anda gel gör ki şu anki belediye buraya e, biziz evet.
Yapan siz misiniz?
Biziz evet.
Yapan yok muydu?
Ondan önce, bizden önce e, imkanları olmadığı için sadece çiftçilikle uğraşıyordular. Sağ olsun tarımı bitirdiler. Şimdi esnaf kalmış. Şimdi bizi de bitirecekler. E, yarınki günde ne çoluk çocuğumuza bakabileceğiz, ne eğitebileceğiz, ne topluma ne millete. Hiçbir faydalı evlat yetiştiremeyeceğiz.
Peki bir soru soracağım. Bu kadar para verdiler pandemide.
Ben eğer benim bütün benim bütün hesaplarım açıktır.
Bize bir, bir kuruş para vermediler. Haram olsun. Haram olsun.
Arayabilirler de tarayabilirler de, bin liraları da bana haram olsun. Eğer ki onlar onlara o lazımsa gelsinler, ben onlara vereyim. Ben o kadar düşmemişim. Yalnız biz burada kendi başımıza mücadele ediyoruz. Bizim var olan dezgahımızı, evimizi, barkımızı yıkmasınlar. Biz onlardan hiçbir şey istemiyoruz. yirmi yıldır biz burada onlara oy vermişiz, başa getirmişiz. yirmi yılda ya insan bir fabrikada yapmaz mı? on beş bin nüfuslu tekstil kent yapacaklar. Nerede? Hepsi yalan. Ahlat'ta külliye yapmışlar. Sen Ahlat'ta külliye yapacağına, örnek veriyorum, başınızı artım hakkınızı helal edin. Külliye yapacağına biz domates salça fabrikası kursan, bir kooperatif kursan, oradaki patates cips fabrikası kursan, oradaki halk da gelişir, insanlar da gelişir. Şimdi fabrikanın olduğu yerde nüfus her zaman kendiliğinden çoğalır. Ama sen bugün kalkıp adamların evini barkını yıkmaya çalışıyorsun. Zaten altı ay kış. altı ay biz burada, yemin ediyorum bak şu anda gelip diyorlar ki buraya kaldırma şey atma, malzeme atma. Başım üstüne, ben atmayayım. Sen buraya kar yağdığı zaman halkını niye düşünmüyorsun? Niye gelip temizlemiyorsun? Adam düştü burada, beli kırıldı. Niye o zaman o can değil miydi? Kışın temizliğini biz yapalım, yazın da böyle. Bir sürü yani bilmediğimiz binlerce hakaret. Ya biz bıktık bunlardan artık, bıktık. Gerçekten artık zulüm ediyorlar. Şimdi hukuk da yok.
Adam gelmiş benim dükkanıma diyor ki sana elli bin lira devlet para çıkarmış, dükkanı boşaltıyorsun. Kardeşim hangi şeye dayanır? Bana resmi evrak göster. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin işte falan falan dükkan falan adresine bu kadar para çıkmış. Ben de bakayım, kabul edersem ederim, etmezsem hukuki yollara başvururum. Evrak yok, bir şey yok, kendi kafalarına. Hukuk kalmamış. Sizi de canı gönülden te tebrik ediyorum. Geldiğiniz için şeref verdiniz.
Tapular da elimizde, tapular.
Buradan Özgür Özel Bey'e de çok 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 teşekkür ederim ve onu çok seviyorum.
Bak tapular da elimizde, buranın tapuları.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Aynı zamanda hemşerim bizi savunduğu için hürmetlerimi sunuyorum.
elli, elli bin lira para vermiyor, elli bin lira bir takım elbisesi.
Allah sizden razı olsun, sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah kabul etmesin. Ya hoş geldiniz ya Metin abi.
Ben bir de şöyle bir şey de söylüyorum.
Bak elli bin lira para vermiş ya bir takım elbisesi.
Ben Bitlis adına utanıyorum da kırgınlığımı da size söyleyeyim.
Ben otuz yıldır buradayım ya.
Biz verdiğimiz, oy verdiğimiz parti bize zulüm ederken siz bizim arkamızda durdunuz.
Müstecir olduğumuz halde kendi malımızdan daha fazla değer vermişiz. Buna rağmen hava parası vermişim valla çok para tutuyor. Ceryanını ben çekmişim Allah da bilir. Teleğini ben yapmışım. Ambarını ben yapmışım. Yukarı kata kendi kesemden yapmışız. Belediyenin bir çivisi olmamak kaydıyla. Bu kadar vefakarlık, vefakarlık yapan bir esnaf için. Sonunda gel bunu buradan çık kapıya hadi siktir ol git demek yani bu reva değil yani bu bir arş-ı azime dayandı bu, bu zulüm. Geçen gün bir arkadaş gelmişti buraya, kendisi en sonunda biraz ağır da konuştum kendisi bana. Dedim ya İsrail o Müslümanların başına bu zulmü getiriyor. Burada siz de bu zulmü bizim başımıza getiriyorsunuz.
Aynen.
Allah var dedim ya, bize vicdan sahibi olun. Yani bilmiyorum bu iktidarın bir şey aklımız bir şey kesmedi ve velhasıl nasıl olacak bilmiyorum bu milletin hali. Allah aşkına, Allah aşkına elinizden geliyorsa yardımcı olun bu millete.
Hep beraber olursak, hep beraber olursak, el ele tutuşursak zulme hayır deriz.
Bu millet yazık bir millettir. İnşallah. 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 Allah Allah yar yardımcınız olsun inşallah.
Böyle olmadı mı? Yet- yeter ki sandık gelsin.
Abi sandık gelirse de bilmiyorum öyle bir hilekarlıkla ile, ile başa götürüyor ki insanı aklı insanı aklı ermiyor yani ya.
Bu sefer hiçbir zaman izin vermeyeceğiz. Öğrendik bak İstanbul'da izin vermeyeceğiz. Hiç merak etmeyin.
İnanıyor musun buna?
İnanıyorum.
Yani öyle bir şekilde hile yapıyorlar ki insanı aklı ermiyor ona.
Öyle yaptılar İstanbul'da işte, yaptırmadık.
Yapıyor. Abi İstanbul'da başka yani bizim Bitlis'te de yaptılar.
Bak zaten Bitlis'in
Yani bunu samimi söylüyorum.
Bitlis'te yaptılar.
Bitlis'te de yaptılar. Bunda bir şüphe yoktu ya.
Bitlis'te belediye başkanı kazanmamış.
şimdi Bitlis'te de yaptırmayacağız artık.
Yani şimdi bu taş bina dayanıklı bir binadır.
Tabii.
Bunu yani şimdi suyun üstünde olmadığı halde bizim bu ne suçumuz var bizi atıyor kapıya. altı yüz elli yedi yüz esnafı bile dada getirmesinin marifeti nedir anlamıyoruz bundan.
Şeyh define arıyorlar, define.
Define gözlerin ışığına göre define.
Vallahi define arıyorlar.
Define gelmiş buraya mı girmiş? Allah belki nahakların belasını vere belki bizim başımıza.
Amin. Amin.
Allah aşkına yardımcı olun bu millete. Bu millete de elinizden geliyorsa yardımcı olun.
Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Allah sizi bahtiyar eder.
Gelmiyor diye bir şey olmaz.
Allah sizden razı olsun inşallah.
Çaresizlik yok.
Allah aşkına yardımcı olun.
Olacak.
Kale akıtı. İşte buranın da yıkılması gündeme alınmış. Şimdi biz yıkılmasını istemiyoruz yani. Burada bir sürü insan var. Hepsi tarihi yani. Hani bunlar yıkılmak isteniyor. Yani ekmeğimize sahip çıkmak istiyoruz yani. Bu eskiden kaleden girdikten sonra iş yerleri falan varmış. Ondan sonra kaleye varılıyormuş yani. İşte buralar yıkılmak isteniyor. İşte biz de engel olmak istiyoruz. Artık ne yapacağız bilmiyoruz yani. Buralar hepsi bunlar geçen sene yapıldı. iki bin on dokuzda hatırı sayılır paralar verilip tamir edildi. Şimdi yıkılıyor yani. Biz yani madem yıkılıyordu niye yapıldı? Hani biz biz belediye kiracısıyız. Bu iş yerleri bizim. Bunlar yıkılmak istiyor. Biz kiracıyız yani. Biz nereye gideceğiz şimdi? İmkan da sunulmuyor. Yeni yapılan çarşı var da güzel yerler gitmiş. Kalan yerler hepsi bize verilmek istiyor. Yani küçük dükkanlar. Bir iş, iş yapamayız orada yani.
Bu adamdan yirmi milyon alıyorum bu adamdan. Herkesten yirmi milyon para alıyorum abi. Gel benim halimi gör. Benim bir işim yok.
Onun için geldik buraya.
Abi şerefsizlik, hırsızlık abi. Yok yok. Gel ara bir kişi her tarafı yıkıyor. Ekmeğimiz yok yok. Bir kilo demir çıkarıyorum geliyor deli beni şikayet ediyor şikayet ya. Öyle bir adalet olur mu ya? Bu adam bir kilo buğday satıyor, satamıyor, satamıyor, bırakmıyor. He, bırakmıyor. Bak görüyorsun bak. Ayıptır da söylüyorum bak. Bak görüyor musun? Devletin hali böyle mi oluyor? Yok yok işte yok bitmiştim ya. on beş yıldır, otuz yıldır, kırk yıldır faizciler ne yapıyor? Gelin milleti kandırıyor, paraları çalıp götürüyor. Nereye götüreceğim? Mezara mı götüreceğim? Hakkımızı helal etmiyoruz ona. Helal etmiyoruz. Yetmiyoruz ya. Yeter yeter. Yeter artık ya.
Çok tarihi bir ildir. Ee, yani iş dönmüyor.
Efendim bu buğday pazarı tarihi geçmişi olan en büyük, en geçmişi olan illerden, ilimizin içerisinde en uzun, en geçmişi olan merkezlerden bir tanesi. Ve bu burada mesela bizler dördüncü, beşinci kuşağız biz burada. Dedelerimizin, dedelerimizin zamanından gelen bir dükkanlar. Yaklaşık her bir dükkanın büyüklüğü on beş on altı metrekare, on metrekare olan dükkanlar var. Ama herkes ekmeğini buradan temin edip bu şekilde ekmeğini kazanıyor burada. Şimdi bu yıkımdan sonra bu arkadaşlarımız bizler nereye gideceğiz? Gidecek olan yerimiz yok.
Yer göstermiyorlar değil mi?
Ya gösterdikleri yerler bize hitap edecek olan yerler değil.
Orada bir şey yapılmaz.
Kesinlikle yani bir kümes hayvanını gidebilecek olan, hayvan besleyecek olan yerler affedersiniz.
Neyse bunu siyaset değiştirecek. Siyaset değiştirecek.
Ya
Hiç merak etmeyin.
Başka türlü düzelmez.
Değiştireceğiz.
Bir anlat bakalım ne hissediyorsun bundan?
Elin nüfus şu, şu kapıya bakıyor.
Valla zorbalık var, başka bir şey değil. Zorbalık, zorla illa yıktıracaklar. Valla bir genç olarak yani ekmeğimizi elimizden alacaklar. Zavallı babamın bize bıraktığı bir eser.
Çocuğum boş kalıyor. Çocuğum ne yapacak? Yapacağı iş yok.
Ekmek tekne.
Babamdan bize kalan tek yadigar bu dükkandır. Bizden de Allah nasip ederse evlatlarımıza kalabilecek tek ekmek teknemiz burasıdır. Ha zorla bize iki yüz bin liraya bunu almaya çalışıyorlar. Burada bir dükkanın kirası olmuş altı yedi milyar. Biz bu parayı alsa iki yıl sadece kiraya veriyoruz. Onun dışında elde var sıfır, hiçbir şey kalmıyor bize. iki yüz milyarı iki yıl kiraya herba edip gidecek. Bu kadar. Ondan sonra biz ne yapacağız? Hiç. Gidip nasıl bu burada buğday satıyoruz, bir de bizi gönderiyor yukarıya. Yukarıda binalarda hayvancılık yapan kimse yok ki. Burada bir kilo tuzu veriyoruz bir buçuk T L'ye. Burada otobüs oraya gidiyor, gidiş geliş altı T L. Adam iki kilo tuz için altı liraya mı verecek? üç lira için altı liraya feda mı edecek?
Baban babasından bu mesleği öğrendi. Sen de babandan bu mesleği öğrendin. Şimdi bu mesleği yapacak dükkanım kalmayacak diyorsun.
Kalmayacak. Bitti. Nerede açacağım? Nerede? Ya gidip işçilik yapacağım, ya gideceğim milletin hamallığı yapacağım, ya buradan göç edip gideceğiz. Başka bir çaremiz yok yani. Ne yapacağız?
Hacı nüfusunuz?
Bir de adam
kaç, kaç nüfus?
elli nüfus şuraya bakıyor.
Tek, tek şeyi tek şeyi gelen Allah kaç yıl nasip eder belli değil.
torunları var, torun,
Belki on yıl, belki on beş yıl daha yaşar. Tek sabrı, tek yani burada dayanığı burası var adamın. Hani biz yine yine gidip işçilik yapalım, hamallık yapalım önemli değil. Benim babamın şu an tek sabır ettiği yer, yani tek dayanağı gücü burasıdır. Bu da gittiği zaman adam zaten burada çabalıyor, kendini ayakta durabiliyor.
Kardeşim kaç yaşındasın?
Ben otuz yaşındayım.
otuz yaşındasın.
Evet.
otuz yaşına gelene kadar bir gün bu dükkanın elinden gideceğini hiç düşündün mü?
Hayır hayır, hiç hiç zaten tek güvenim, tek dayanan burasıydı. Ben de diyordum Allah nasip ederse benim evlatlarıma taşınır. Onlar da bir ekmek yer. En azından babamızdan bize tek
ben burada, ben burada hem babana hem size bir şey söylüyorum. Sizden ne aldılarsa hepsini geri vereceğiz. Hiç merak etmeyin.
Allah, İnşallah Allah'ın izniyle bakalım.
Evet, on senedir buradayım. Evet.
Pandemide etkilendiniz mi?
Pa pandemide de etkilendik, kapandı.
Şimdi dükkanı mı başınıza yıkacaklar?
Dükkanı da başımıza yıkıyorlar he.
E ne olacak böyle?
Ne olacak vallahi bilmiyorum. Direneceğiz herhalde.
üç bin lira veriyoruz, beş bin lira veriyoruz, bin lira veriyoruz diyorlar. Hiç aldınız mı?
evet, Yok, bize almamışız.
Niye?
Ee, bize vermediler dedi, size düşmüyor.
Size düşmüyor mu diyorlar?
Düşmüyor diye he. Yani başvurduk diye öyle bir şey yoktur bizde, sizde, sizin için.
Anladım.
Evet.
Senin dükkan da bayağı büyük.
Evet, doğrudur.
Senin...
Vardı bir tane, bir tane daha dükkan vardı, onu da verdik, devlete verdik. Yani aldı. Elimizden aldık, kısalttık onu. Efendim?
Sizin mi dükkan?
Dükkan yok, biz kiracıyız.
Kiracısınız.
Evet.
Hava parası verdiniz mi girerken?
Yok.
İyi. Peki, hadi hayırlı işler.
Haydi Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Ne oluyor? Bak on dokuz faiz. on dokuz faizle millet ne yapıyor? Nefes alamıyor. İşte yönetemiyorlar. Hep söylüyoruz. Bak diyoruz ki, diyoruz ki bu zulme son vermek için düşün peşimize.
yani biz onlara karşı değiliz. Yalnız biz bu hakka, haksıza karşıyız.
Evet.
Yani
Sayın Vekilim, biz burada kırk esnafız yaklaşık.
Evet.
Ee, biz tam yirmi altı yıl buradayız.
Evet, aynen öyledir.
yirmi altı yıl buradayız. Ee, Muzaffer Geylani döneminde bize burayı yerleş, buraya yerleştirdiler.
C H P
Biz normalde seyyar satıcı olarak çalışıyorduk. Sağ olsun Muzaffer Bey bizi buraya yerleştirdi. Vergimiz var.
E, belediye kira veriyoruz. Fakat şu anda yıkımdan dolayı bize biz biz
Kaç yıldır kira kira ödüyorsunuz? Kaç yıldır vergi ödüyorsunuz?
Başta kurulduğundan beri, koşu kuruluşundan beri.
biz tam kiracı olarak değil, işgaliyeci olarak sınıflandırılmışız. Fakat yıkım olduğu için bize hiçbir hak verilmiyor.
Hiçbir hak verilmiyor.
Evet,
Ceketinizi alın çıkın diyorlar.
Peki kaç yıldır vergi ödüyorsunuz?
yirmi altı yıldır ailemizin geçim... Efendim?
Kaç yıldır vergi ödüyorsunuz?
Yapıldığından beri.
E, yapıldığından beri ilk üç sene çıkar, yirmi üç yıldır vergimiz var efendim.
Peki şu son pandemide kapattıkları zaman devlet size ne verdi?
Hiçbir şey de vermedi.
Hiçbir şey vermedi.
Hiçbir şey de almamışım.
Evet, hiçbir şey almamışız.
Hiçbir şey almadınız.
Hiçbir şey de almamışım.
Yok.
Benim vergim de var, bir kuruş da para almamışım.
Şimdi ama dükkanınızı da başınıza yıkacak, öyle mi?
Dükkanı da başımıza yıkıyorlar maalesef.
E, yıkıyorlar. Bir de tikenleri yukarıda yapmışlar.
Biz belediyeye gidiyoruz, muhatap olamıyoruz efendim.
Esnaflara yapmışlar, başkasına satıyorlar.
Çevre şehirliğe gidiyoruz, hiçbir e, muhatabımız yok.
Rant yapıyor, başkasına satıyor. Onu, onu, onu gerçek söyle.
Derdinizi dinleyen yok.
Esnaflara yaptığı tikenleri başkasına satıyorlar.
Siz geldiniz, sizinle birlikte yürüyeceğiz. Ne yapalım?
Sağ olun. İnşallah,
Teşekkür ederim.
Yani.
inşallah biz de başta.